Ben hayatımda bu kadar kazıklanmadım. Şu kutuya arkadaşlar 100 TL verdim. Şimdi içinden ne çıkacak birlikte bakıyoruz. Bunu yeni aldım bu arada. Şöyle açıyorum. Bir dakika, bu ne? Oğlum Arda Güler çıktı. Lan Roblox stüdyosundan Arda Güler çıktı. Ya bu ne abi, şaka mı ya? Neyse, bugün yeni haberlerimiz var arkadaşlar. Sizlere güzel haberler vereceğim ve gerçekten ben artık yani haber videosu çekmekten bıktım kardeşim ya. Eski videolarıma geri dönmek istiyorum abi ama siz gerçekten yorumlara sürekli diyorsunuz. Mustafa Başkan bir saat önce video atmış, çabuk izle abi diye. Bugün size başkanın yeni attığı videoları göstereceğim. Bilmeniz videolar var ve bilmeniz birkaç tane yeni haber var. Sadece başkanla alakalı değil yani video. Ve son olarak Roblox'un açılma tarihiyle alakalı konuşacağım ve bir daha açılma tarihiyle alakalı uzun bir süre video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü her tane ne zaman çeksem arkadaşlar sürekli bana hani artık bir yalancı falan deniliyor. Abi ben size internette dolaşan haberleri söylüyorum arkadaşlar. Ben size bir yerimden uydurduğum haberi vermiyorum yani. Sizler için haberleri araştırıyorum, neler varsa onları söylüyorum ki zaten bugüne kadar birçok haber verdim. Mesela Roblox'un güncelleme getireceği tarihi söyledim size. O tarihte güncelleme gerçekten aldı Roblox. Mesela bu konuda size yalan söylemedim. Roblox'un güncelleme tarihini tutturdum ama hala yorumlarda öyle boş boş yorumlar var yani. Sayın Başkanımız Mustafa Sarıgül arkadaşlar yine bir sürü videolar attı. Bu videoları izlemediğimiz bir sürü videolar var Mustafa Sarıgül'ün paylaştığı. Video attığı gibi ilk önce siz izleyin yani. Benden beklemeyin videoları. Hani belki ben videosunu yapmam, siz direkt başkanın hesaplarını takip ederek videolardan haberdar olun yani. Şimdi ilk video karşımızda diyor ki çocuklar Roblox oyunun açılması için diyor. Burada herhalde bize bir şey diyecek yani, Roblox oyunun açılması için bunu yapın falan diyecek. Bu arada videoyu izlemedim, ilk defa izleyeceğim. Bir izleyelim bakalım ne diyor başkanımız.
Çocuklar, heyecanınızı görüyorum, yorumlarınızı görüyorum. Yorumlarınıza lütfen devam edin. Parlamentoda Roblox açılsın diye 3 kez konuştum. Yetkililerle görüşmeye devam ediyorum. Almanya'da, Fransa'da çocuklar Roblox oynuyor da bizim çocuklar niye oynamasın?
Gerçekten yaptığınız yorumlar işe yarıyor bu arada arkadaşlar. Hani siz sanmayın ki işte yorum atıyorum abi açılmıyor falan. Bu attığınız yorumlar sayesinde diğer ülkelerin insanları da Türkiye'de Roblox kapalı olduğunu öğrenince ve bunu gündeme taşımış oluyoruz. O yüzden attığınız yorumlar çok önemli gerçekten. Yine Roblox açacağız diyor başkanımız. Bak 7 saat önce paylaşmış. 7 saat önce de demiş ki başkanımız açacağız demiş. Sakin olun demiş. Yorumlarınıza devam edin demiş. Ama en önemlisi ne biliyorsunuz bak şu.
Roblox'un açılmasını istiyorsanız lütfen kağıtlara yazın, okul tahtalarına Roblox açılsın diye yazın, sesimizi duysunlar.
Başkan diyor ki kağıtlara, okul tahtalarına Roblox'u açın yazın diyor. Abi şimdi ben biliyorsunuz hafta sonu şu an, o yüzden okula gidemiyorum ama bakın aldım yanıma bir tane kağıt, buraya şu an kalemle <laughs> Roblox açılsın yazacağım. Evet bakın yazdım, görmüş olduğunuz gibi abi böyle.
Yazımla dalga geçmeyin arkadaşlar lütfen.
Başkanın dediğini yaptık. Başkanımız bizden bunu istedi. Sizler de eğer okul tahtanıza yazabiliyorsanız yazın. Ama öğretmeninizi sinir etmeyin tabii ki. Eğer izin vermiyorsa öğretmeniniz gidin böyle bir kağıda yazın. Maksat destekleyin. Bakın kağıdı alıyorum, böyle buraya asıyorum arkadaşlar. Şöyle ters değil, böyle düz asalım.
Oğlum götüme bakmıyorsunuz değil mi?
Evet gayet güzel oldu. Oradan okunuyor mu bilmiyorum ama biz astık yani. Başkanımızın dediğini yaptık arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Bir de başkan son olarak böyle bir video attı. Roblox açacak kimse merak etmesin diye. Bakın arkada öğrenciler var görmüş olduğunuz gibi.
Hocam Roblox'un açılmasını istiyor musunuz?
Herkes açılsın diye bağırıyor. Abi tabii ki de bu çocukların hepsi Roblox oynuyor. Hepsi Roblox seviyor. Açın bak, çocuklar Roblox oynayamıyor. Açın şu oyunu. Bu arada başkanla biliyorsunuz daha önce benim buluşmuşluğum olmuştu. Bilmiyorum, böyle bakın yine görmüş olduğunuz gibi böyle çocuklarla buluşmuş başkanımız. Gerçekten böyle bazen halkla buluşuyor başkanımız. Belki ben de İstanbul'a uğrarsa başkanımız yine belki bir video çekebilirim, bilmiyorum. Eğer bir yerde buluşma yaparsa zaten Instagram hesabından açıklıyor kendisi. Yine gidersem ne sorayım ne edeyim, onları da yorumlara yazın yani. Şimdi merak ettiğiniz birkaç tane soru var. Bunlara cevap vereceğim. Bunlar çünkü gerçekten kanalıma çok gelen sorular. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu açılma tarihinden falan da bahsedeceğim yani. Abi Robux'larım gitti geri gelmeyecek yazmış biri. Öncelikle Roblox eğer Robux yatırdıysanız arkadaşlar üzülmeyin çünkü Robux'larınız gitmedi hiçbir yere. Yani Roblox en son kaç Robux'unuz varsa hala aynı Robux'unuz olacak açıldığında. Bu konuya bir açıklık getirelim. Roblox içindeki bazı oyunlar kaldırılacak mı? Şimdi buna net cevap veriyorum. Bakın bazıları diyor ya yok işte Brookhaven kaldırılacak. Ben de bazen diyordum Brookhaven kaldırılabilir diye. Bunun cevabı belli oldu. Brookhaven kaldırılmıyor ama ve lakin bazı oyunlarda böyle kilit işaretleri olacak. Bakın görmüş olduğunuz mesela şu an Blox Fruit'e bakıyoruz ama kilit işareti var. Birçoğunuzun sevdiği oyun olan Arsenal, biliyorsunuz Arsenal'ı bilmeyen yoktur yani. Arsenal'de de kilit işareti var görmüş olduğunuz gibi. Bu oyuna da artık Türkiye'den giriş zor olacak. Yani şöyle bir şey olacak. Annenizden babanızdan izin alarak onaylama yaparak gireceksiniz. Ebeveyn doğrulaması Roblox'ta aktifleştirmeniz gerekecek. Roblox tahminen ne zaman açılır demiş. Roblox ne zaman açılacak demiş yine biri. Açılma tarihleri sorusuna da arkadaşlar dediğim gibi yani bunu önceki videolarda da konuşmuştuk. Şu an olarak kesin bir tarih kimse veremez. Kesin bir tarih çıktığında zaten ben size videosunu çekerim. En yakın zamanda açılacağı gözüküyor. Yani en fazla 3-4 ayı var gibi duruyor. Ama en fazla, yani en fazladan kastım 3-4 gün sonra da açılabilir, 3-4 ay sonra da. Bu mahkeme sürecinin ilerlemesine bağlı. Bu arada size güzel bir haber vereyim arkadaşlar. Roblox artık arkadaşlık sınırını da 250'ye çıkardı. Yani Roblox kapalı abi, bu haber bizim ne işimize yarayacak diyebilirsiniz ama bu çok istenen bir şeydi ve artık gerçekten Roblox bunu ayarlamış. Yavaş yavaş 1000'e doğru çıkacağını söyleniyor bu arada 2025 yılında. Şu an biliyorsunuz Roblox en fazla 200 arkadaş ekleniyor. Bence bu gerçekten az ki zaten siz de şikayetçiyiniz yani. Ama Roblox bunu artık 250 yapmış, haberiniz olsun. Öte yandan Crickcraft diye bir YouTuber var biliyorsunuz. Bu adamın 10 milyon abonesi var abi. Bakın bu canlı yayında parti diye bir şey yanlış göstermiş. Roblox böyle bir şey eklemiş. Bakın yani yeni Roblox haberleri var ama oynayamadığımız için bunlar bir işimize yaramıyor yani, <laughs> ne yalan söyleyeyim. Ama bakın böyle parti diye bir şey gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlarınızla yaptığınız bir şey yani. Şimdi onun dışında çok önemli bir konuya daha değineceğim arkadaşlar. NVL5. Bunu tanıyamayan varsa, bu videoyu bilmeyen varsa ben bir izletelim. Bakın kendisi bir ofise giriyor. Böyle bakın bildiğiniz gerçekten bir ofis ve sonrasında böyle bayraklar falan var içeride. Böyle bir tane balon mu top mu bu artık ne bilmiyorum. Roblox yazılı bir detay var. Ve diyor ki yerini öğrenmek için yorumlara konum yaz diyor. Ben de diyor konum atar mısın yazmıştım ve bakın mesaj yolladım yazmış bana görmüş olduğunuz gibi. Başkası istemiş, ona da mesaj yolladım reis yazmış. Yani çocuk herkese atıyor mesaj herhalde. Zaten buraya konum öğrenmek için ne yapmamız gerektiğini yazmış da. Bunu sizlere bir kere daha göstermiştim abi, buna kimse inanmamış. Demiş ki abi yok kendi iş yerinde böyle ofisi çevirmiştir falan demiş. Oğlum niye böyle bir şey yapsın yani, ben onu anlamadım. Neyse ben buraya gitmek istiyordum yani, ne yalan söyleyeyim. Bu çocuğu ben takip ediyordum, o da beni takip etmiş. Şu an arkadaş olmuşuz yani TikTok'ta. Hesabı bu arada yani. İsterseniz gidip siz de bakabilirsiniz. Konum yazarsanız size de atar adresi. Şimdi mesaj butonuna basacağım abi, bakalım ne yazmış. Vallahi bakmadım, sırf videoda bakmak için. O zaman 3 2, 1 ve bu mesaj türü desteklenmiyor. Bu mesajı görüntülemek için TikTok uygulamasını indirin. Oha, bir dakika, direkt konum atmış ve bu bilgisayarda gözükmüyor, telefonda gözüküyor. Bir dakika dur abi, şu an telefondan bakacağım ve evet. Eğer git derseniz yemin ederim bir sonraki hafta gideceğim, yani hafta içi gideceğim. 4-5 gün sonra videosunu izlersiniz büyük bir ihtimalle. Size bağlı yani, ben burayı merak ediyorum, ne yalan söyleyeyim. Hem de yani video çekmiş oluruz. Neyse, Roblox'un daha hızlı açılması için her yere hashtag Roblox için yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Evet, biliyorsunuz artık her videonun sonunda böyle bir TikTok testi yapıyoruz. Şimdi 100 sıralayacağız. Abi bu ne ya? Bu kötü, 8'e attım vallahi. Bakalım ne gelecek. Manface'ini verin bana. Oo bak bu güzel. Bunu 6'ya koydum. Bakalım sırada ne geliyor? Manface, Manface birinci sıra. İşte bu, işte bu. Tam sırada ne var? Oo bak bu baya havalı. Bunu 4'e koyuyorum. İlk 5'e girer yani. Playful geldi oğlum lan. Bu yüz benim eski yüzüm lan. Allah belanı vermesin. Bunu 3'e koyuyorum. Bu 3'e girer. Bu güllü müllü bir şey abi. Bu ne ya böyle? 7'ye koyalım yani. 9'da değil de. Bu sinirli kardeşim, git ya buradan. 10'a koyduk seni. Seni 10'a koyduk. Senin burada işin yok. Bak bu tatlı 5'e koyuyorum. 9 ve 2 kaldı şu anda. Bakalım bunu 2'ye koyarım. 9'a ne gelecek merak ediyorum. Hadi bakalım kötü bir şey gelsin, Allah kahretsin. Güzel bir şey geldi abi. Bunu da 9'a koyuyoruz. Sizler de sıralamanızı yapın arkadaşlar. Hangileri yerini değiştirdiniz onu yazın. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara elma yazan, elma yazanların yorumuna kalp atacağım.